Zaten kahine, arrafa gidenler de haline göre hükümleri değişen kimseler oluyor. Kim? Arrafa veya kahine, müneccime, artık ne zıkkımsa yani ona gitti. Onun sözünü tasdik etti ve gaybı bileceğine inandı. Abi biliyor adam ya dedi yani. Böyle derse o kafir olur, dinden çıkar ne'udzubillah. Çünkü Allah Celle Celaluhu gayb bilgisini mutlak olarak kendisine almıştır. Bir ikincisi, adam yine kahine gitti. Söylediğini tasdik etti ama yok canım gaybı bilmiyor bu adam. İtikadıyla yani giderse ve onun cinlerden bir takım aldığı haberleri, cinlerin çalıp getirdiği bir takım haberleri tasdik ederse, o haberleri dinlerse yani bu adam kimi alimlere göre kafir olur yine. Niye? İnanmıyorsan niye gidiyorsun kardeşim? <laughs> Değil mi? Yine kafir olur diyenler var. Bazıları da bu küfrün dune küfürdür. Yani küfre yakın küfür. Yani büyük günahtır. Küfre benzerliği vardır şekil olarak ama bak şimdi ilkindeki ne yapmıştı? Arrafa gitti, bir şeyler sordu, tasdik etti. Bu ikincisi, o da arrafa ya da kahine gitti, bir şeyler sordu, tasdik etti. Bak aynı buraya kadar. Ama birincisinde gaybı biliyor diye inandı, kafir oldu. İkincide gaybı bilmiyor diye inandı. Buna da kufrun dune küfür, yani küfre yakın küfür. Yani günahı kebair demektir bu. Küfre benzerliği olan büyük günahtır demek oluyor. Allah muhafaza etsin. Ve bir adam sadece ya hadi gidelim bir soralım bakalım ya. Ne diyecek bu? Ama ne derse de inanmam ben diye gitse bu kafir olmaz ama büyük günah işlemiştir ve 40 gün namazı kabul olmaz. Yani gidecek, soracak ama inanmıyor yani. Yani kafa yapmaya, makara yapmaya gidiyor. Ne oluyor? 40 gün kalbi mühürlenir. Namazı kabul olmaz. Allah muhafaza etsin. Bir adam da kahine gidiyor. Ona bir şeyler soracak ama onu insanların gözünde madara etmek için gidiyor. Ha, dur bakalım ben seni insanların önünde nasıl rezil edeceğim diye gidiyor. Ne yapıyor? Onun halini ortaya çıkarmak için gidiyor. Ha, bunda bir beis yok. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn Sayyad denilen küçük bir çocuk vardı. Bir takım gaybi bilgiler veriyordu. Efendimiz de Deccal mi diye gitti onun yanına.
Baktı küçük bir çocuk çocuklarla oynuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki benim dedi Allah'ın Resulü olduğumu tasdik eder misin? Sen dedi cahillerin Resulüsün. Neuzubillah. Efendimiz'e dedi ki sen dedi benim Resulü olduğumu tasdik eder misin? Efendimiz buyurdu ki ben Allah ve Resulüne iman ettim. Dedi ki senin için dedi bir şey tuttum dedi, bil bakalım. Efendimiz bir şey gizledim senin için, bil bakalım dedi. Hani madem gaybı biliyorsun bu kadar. Dedi ki edduhu, duman dedi. Efendimiz buyurdu ki sus dedi, sen haddini aşamazsın. Hiçbir şey değil dedi bu. Bıraktı. Bak Efendimiz onu rezil etmek için gitti oraya. Yani bu millet artık acayiplenmişti ondan. Onun foyasını ortaya çıkarmak için gitti Efendimiz. Yani bir adam arrafa, kahine, filanca yere gider ama maksat ne? Onun maskesini düşürmek. O zaman bunda bir beis yoktur. Evet. Tabii.